Dünyada artık insanlar lezzetin peşinden koşuyor. Gastronomi müthiş bir hızla büyüyor. Ve Türkiye'de de bir ilke biz tanık oluyoruz burada Afyon'da. Bakın burada bir tren var. Ne yazıyor? UNESCO tescilli gastronomi şehri Afyon yazıyor. Ve bunun mimarı başkanımız yanımızda. Başkanım sizi alalım efendim. Kutluyoruz öncelikle. Tren çok güzel görünüyor. Siz kendinizi bir tanıtın önce.
Ben Bilal Şenel, Dumlupınar TÜRSAB Bölgesel Temsil Kurulu Başkanıyım. Ve bugün bir ilki TÜRSAB olarak hep birlikte acantalarımıza ve halkımıza bir gastronominin yanında gastronomi turizmini canlandıracak bir ürünü daha sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Bir adım daha ileriye gidecek yani.
Evet.
TÜRSAB uzun zamandır uğraşıyordu başkanım bununla ilgili.
Evet.
Trenlerin arkasına bir tane vagon koymakla uğraşıyordu. Bu ilk adımı değil mi bunun?
Evet. Evet, bu ilk adımı. Bununla birlikte artık TÜRSAB Afyon, Denizli ve Eskişehir bölgesinden sonra Türkiye'nin diğer bölgelerinde de bu tür vagonların çoğalmasına ve gastronomi turizminin de canlanması için elinden gelen gayreti gösteriyor.
Başkanım hemen bilelim bir trenin içini de konuşalım hemen.
Tabii.
Bir ilerleyelim sizinle.
Tabii inşallah. Gayet iyi.
Trenin içinde neler var, nasıl lezzetler olacak? Afyon deyince aklımıza bir sürü lezzet geliyor zaten.
Evet.
Onlardan hangini göreceğiz? Buyurun başkanım.
Güzel menümüz var. Menülerimizi de tanıtalım.
Hemen bakalım menülere de bakalım. Hazırlıklar yapılıyor bir yandan. Arkadaşlar hazırlığımızı yapıyorlar.
Evet.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi yaklaşık
Başkanım dönelim bu tarafa kameraya doğru.
12 tane masamızda, 46 koltuğumuzda, 47 koltuğumuzla birlikte bu trenimizde Afyon'un yöresel lezzetlerini sunan bir tane aşçımız, şefimiz, onun yanında yol güzergahındaki tarihlerimizi anlatacak bir rehberimiz ve bunun yanında da güzel lezzetli şeylerimizi tanıtacak, yöresel ürünlerimizi tanıtacak şiveli bir ekip olacak.
Şiveli ekip.
Tabii.
Çok önemli şive.
Şive o yumuşaklığı, o tatlılığı o ürünle birlikte sunacağız inşallah.
Başkanım insanlar birazcık böyle yöresel şeyleri arıyor değil mi artık?
Evet.
Böyle bölgelere gidip orada tatmak istiyorlar değil mi artık?
Evet, dokunmak istiyorlar. O anı yaşamak istiyorlar. Onun derinliğinde, tarihin derinliğinde, o ürünün derinliğinde kaybolmak istiyorlar.
Hemen menüye bakalım başkanım ne var?
Evet. Mesela ilk çıktığımızda Afyon tadım tabağı ile birlikte yolculuğumuza başlamış oluyoruz. İlibada sarması var bizim Afyon'a has.
İlibada.
İlibada. O bu yaprak sarmanın daha bir farklı şekilde üçgen boyutunda ama o labada yaprağından sarılan bir şey.
Hı. Hı hı.
Kaşarlı pastırmamız var. Haşhaş ballı kaymak lokumumuz var. Hep bunlar bizim ürünlerimizden. İnovatif ürünler.
Ben duymadım pek adını.
Manda yoğurtlu kuru biber var. Çullama köfte de bizim bölgemizin ürünleri. Ara sıcak olarak Mini bükme, sucuk ızgara ve haşhaş dolmamız var. Sonra ana yemek olarak da dana paçık denilen bir ürünümüz bu.
Paçik.
Evet. Afyon'un tatlı tabağında ise vişneli sade kaymaklı ekmek kadayıfı.
Benim favorim bu vişneli başkanım. Geçen geldiğimizde bize yedirmiştiniz.
O zaman trenden ayrılma.
Müthiş. Ayrılmayayım ama kilo alacağız başkanım.
<laughs>
<laughs> Buranın lezzetleri yenmeden de durulmuyor.
Afyon, evet, Afyon'da alacaksın, İstanbul'da vereceksin.
İnşallah başkanım.
Tahinli kabak ve furma baklavası denilen Afyon'a ait bir özellik. İçeceklerde de lavanta şerbeti, vişne kompostası, yol güzergahında Sandıklı'dan geçeceğiz mesela. Sandıklı'nın yöresel coğrafi işaretli ürünleri var, helvası var. Helvasından yüklenecek. Leblebisi meşhurdur Sandıklı'nın. Leblebi yüklenecek. Orada da oranın, yani geçtiğimiz yerin, istasyonun yöresel ürünleri de trene orada taze taze ikram edilecek.
Hı hı.
Burada böylece keyifli hem tarihimizi dinleyeceğiz, hem kültürümüzü öğreneceğiz, hem lezzetlerimizi tadacağız. Damağımızda bir tat, kalbimizde bir muhabbet bırakmak için bu yolculuğa gidiyoruz.
Bir de Afyon olarak kalacak. Başkanım çok teşekkür ederiz. Evet, başkanımın söylediğinin üzerinden geçmek istiyorum. Tren giderken geçtiği yerlerdeki lezzetler de trene yüklenecek. Böylece müthiş bir şey bu. Yani geçtiğiniz yerin lezzeti masanıza gelecek. Hem o bölgeyi göreceksiniz hem o bölgenin lezzetini tadacaksınız. Daha ileride TÜRSAB bunu tüm Türkiye'ye bir vagon ekleyerek yapacak. Bu da ülkemizin deniz kum tatilinden öteye taşınmasını sağlayacak. Söyleyeceklerimiz buradan bu kadar. Gün boyunca Afyon'dan yayınlarımız devam edecek.